Maide suresi 15. bölüm. 8 ve 11. ayetlerin mealiyle devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 8. ayet. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutun. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. 9. ayet. Allah iman edip iyi işler yapanlara söz vermiştir. Onlar için bağışlama ve büyük bir mükafat vardır. 10. ayet. İnkar edenlere ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar cehennemliklerdir. 11. ayet. Ey iman edenler! <clears throat> Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani bir kavim size el uzatmaya yeltenmişti de Allah onların ellerini sizden çekmişti. Allah'tan korkun. Müminler yalnız Allah'a dayansınlar. Azim olan Allah doğru söyledi.